Fatih Altaylı'dan Erdoğan'a olay çay göndermesi. Habertürk yazarı Fatih Altaylı bugünkü yazısında Ne zaman adam oluruz bölümünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a göndermede bulundu. Türkiye genelinde yaşanan yangınları köşesine taşıyan Altaylı yazısının son bölümünde şu ifadeleri kullandı. Ne zaman adam oluruz? Çok sevdiğim çaydan nefret etmek zorunda bırakılmadığım zaman. Peki ne olmuştu? Erdoğan Marmaris'te yangın felaketinin olduğu bölgeye gitmiş ve konuşmasının ardından vatandaşlara çay dağıtmıştı. Daha önce de sel felaketiyle boğuşan Rize'de çay dağıtan Erdoğan'ın bu hareketi sosyal medyada tartışma konusu oldu.
Her şart ve koşulda milletinin yanında olan, milletine hizmetkar, birlik ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız çevre dostu bez torbalarda sizlere sizlerin en iyi bildiği şey olan çayı sizlere ikram etmekte. Afiyet olsun. Evet, çevre dostu bez torbalarda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan siz saygıdeğer hemşehrilerimize, Rizeli Güneysu hemşehrilerimize çay ikram etmektedir.